Merhaba arkadaşlar, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün Balıkesir ilinin hazırlamış olduğu soruları çözmeye çalışacağız. Şimdi birinci sorudan başlayacak olursak, bir bölmeyle ayrılmış kap eşit hacimleri temsil eden bir düzlem üzerine konulmuştur. Kap birbirini takip eden iki aşama ile eşit zaman aralıklarında eşit hızlı su akan bir musluk ile şekildeki gibi dolduruluyor. Şimdi birinci aşamada dört dakikada tamamlanıyor ve K noktasındaki sıvı basıncı P kadar oluyor. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada iki kare doldurmuş ve iki kareyi kaç dakikada doldurmuş? dört dakikada. O zaman arkadaşlar her bir kareyi ne kadar da doldurmuş? iki dakikada doldurmuş. Ve dikkat ederseniz arkadaşlar buradaki bir kare kadar, yani ben buraya H dersem yükseklik H olduğunda benim basıncım ne olmuş arkadaşlar? P kadar olmuş. Şimdi gelelim. Daha sonra demiş ki sonra musluk tekrar açılıyor ve ikinci aşama tamamlanıyor. Buna göre deneyin ikinci aşamasında ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi birinciye bakalım arkadaşlar. sekiz dakika sonra L noktasındaki sıvı basıncı P oluyor. Şimdi arkadaşlar birinci aşama tamamlandıktan sonra ki sekiz dakikaya bakacağız arkadaşlar. Bakın burayı doldurdu iki dakika. iki dakikada da burayı doldurdu. Toplam dört dakika etti. Bu bölmeyi doldurduktan sonra su aşağı doğru L'ye doğru akmaya başlayacak. iki, dört, altı dakika etti ve sekiz dakika etti. Şimdi arkadaşlar bakın burada dikkat etmemiz gereken, bakın arkadaş şuradaki alanı ne yapamadık? Dolduramadık. O yüzden buradaki alanı dolduramadığımız için sıvı basıncı ne olmaz arkadaşlar? P o kadar olmaz. Şimdi gelelim ikiye. otuz altı dakika sonra L noktasında oluşan basınç başlangıçtaki K noktasındaki basıncın dört katı kadar olur. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim. Burayı doldurduktan sonra sayacağız arkadaşlar. bir kare, iki kare, üç, dört, şura beş olsun, altı olsun. Şu ikisini bir aralım. yedi oldu. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şurayı bir kare alalım. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Her bir kareyi iki dakikada doldurduğuna göre toplam kaç dakikada dolduracak arkadaşlar? otuz altı dakikada doldurmuş olacak. Şimdi başlangıçta K noktasındaki basıncın dört katı olur. Bakın arkadaşlar burada bir H kadar yükseklikte neydi basıncım? P kadardı. E bakın arkadaşlar yüksekliğim ne kadar oldu? dört H oldu. Otomatikmen sıvı basıncının formülünden bildiğiniz üzere H çarpı D'den. Burası P ise arkadaşlar dört H çarpı D ne olacak? Otomatikmen dört P olacak. Yani basıncım ne kadar oldu? dört katı kadar oldu. Yani ikinci madde doğru. Üçüncü maddeye bakalım. Suyun musluğundan akış hızı iki katına çıkarılırsa. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada neydi? Her bir kareyi iki dakikada dolduruyordu. Artık her bir kareyi ne kadar da dolduracak? bir dakikada doldurmuş olacak. Diyor ki beşinci dakikada K ve L noktalarındaki basınçlar birbirine eşit olur. Şurayı bir temizleyelim arkadaşlar.
Şimdi bakalım beşinci dakikada ne olacak? Şimdi arkadaşlar ilk iki dakikada hemen şurayı zaten doldurduğunu varsayıyoruz. Şimdi bakın birinci dakikada burayı doldurdu. İkinci dakikada burayı doldurdu. Üçüncü dakika bura. Dördüncü dakika bura. Beşinci dakika bura. Yani su seviyesi şu civarların üstünde olacak. Şimdi bakın dikkat ederseniz buranın yüksekliği iki H iken buranın yüksekliği H'tan birazcık daha fazla, iki H'tan birazcık daha az. Otomatikman ne olacak arkadaşlar? Eşit olmayacak. Yani üçüncü maddemizde yanlış olmuş olacak. Bu durumda cevabımız yalnız iki olmuş olacak. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki hocam zaten bir yanlıştı. Biri zaten yanlış olduğunu bildikten sonra cevap direktmen Bursa seçeneği çıkıyordu diyeceksiniz. Sonuna kadar haklısınız. İkinci soruyla devam edelim. Şekilde S yüzeyi üzerinde duran kabın içinde su ve gaz bulunmaktadır. Kabın içine yüz milimetre daha su ekleniyor. Buna göre son durumda ifadelerinden hangileri doğru olur? Zemine uygulanan katı basıncı artar. Arkadaşlar katı basıncının formülü neydi? P eşittir G bölü S. Şimdi bakın arkadaşlar burada yüzey alanı aynı. Ama arkadaşlar ağırlık ne oluyor? yüz milimetre daha su ekleniyor. Su eklenmesi ne demek? Buradaki ağırlığı arttırır anlamına geliyor. Ağırlık artınca da otomatikman katı basıncımız ne olacak? Artacak. Yani bir doğru. İkinci soru, ikinci maddeye bakalım. Kabın tabanına uygulanan sıvı basıncı artar. Arkadaşlar sıvı basıncı neydi? P eşittir H çarpı D çarpı G idi. Şimdi burada arkadaşlar yüz milimetre su eklenmesi buradaki H seviyesini arttırma anlamına gelecek. H seviyesi artarsa otomatikman arkadaşlar sıvı basıncı da ne olmuş olacak? Artmış olacak. Üçüncü maddeye bakalım. Kabın yan duvarlarına uygulanan sıvı basıncı artar. Arkadaşlar sıvı basıncı neydi? Temas ettiği her yere basınç uygulardı. Şimdi biraz önce yüz milimetre suda eğer basınç artıyorsa arkadaşlar otomatikman temas ettiği yüzeye ne yapacak arkadaşlar? Buralarında basıncı artmış olacak. Yani üçüncü maddede doğru. Buradan arkadaşlar Denizli seçeneğine ulaşmış olacağız. Üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıdaki bazı modifikasyon örnekleri verilmiş. Verilen modifikasyon örneklerinin ortaya çıkışını sağlayan çevresel faktörler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar bitkilerin yapraklarının sararması ışıktı arkadaşlar. Yani B ve C seçeneği gitti. Arı larvalarından kraliçe ya da işçi arı olmasının sebebi arkadaşlar besinden dolayıydı. Çuha bitkisinin çiçek renginin değişmesi ise sıcaklık değişimine bağlı idi. Buradan arkadaşlar cevabımız ne oldu? D seçeneği olmuş oldu.
Dördüncü soruyla devam edelim. Katılar bulundukları yüzeylere ağırlıklarından dolayı basınç uygularlar. Uygulanan katı basıncı cismin ağırlığı ile doğru orantılı, yüzey alanı ile ters orantılıdır. Şekildeki özdeş bloklarla oluşturulan deney düzeneklerinde blokların kum zemin yani yap üzerinde bıraktıkları izler ölçülüyor. Deneylerin sonucuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar biraz önce söyledik. Bizim katı basıncı formülümüz neydi? P eşittir G bölü S idi. Şimdi bakalım birinci deneyde basıncın yüzey alanıyla ilişkisi araştırılmıştır. Şimdi arkadaşlar burada benim bağımsız değişkenim ne? Yüzey alanı. Şimdi bağımsız değişkenim yüzey alanıysa burada arkadaşlar yüzey alanını ben değiştireceğim. Geri kalanlarını ne yapacağım? Sabit tutacağım. Şimdi bakın birinci şekle baktığımız zaman arkadaşlar yani şu kısma bakın yüzey alanını burada tamam değiştirmiş. Ama arkadaşlar yüzey alanıyla aynı doğrultuda ne yapmış? Ağırlığı da değiştirmiş. Eğer örnek veriyorum ben bu birinci konumdakini sabit tutup yüzey alanını ters çevirirsem örnek veriyorum şu şekilde otomatikmen ne olacaktı? Ağırlığı sabit tutacaktım. Sadece yüzey alanını değiştirecektim ve bu şekilde ne yapacaktım? Yüzey alanını ilişkisini araştırmış olacaktım. Ama bakın burada birinci deneyde arkadaşlar yüzey alanını sadece değişmemiş, aynı doğrultuda ağırlık da değişmiş. Yani o zaman birinci ifadem ne olacak? Yanlış olacak. Gelelim ikinciye. İkinci deneyde basınç ile ağırlık ilişkisi araştırılmıştır. Şimdi yine arkadaşlar baktığımızda burada bu defa benim bağımsız değişkenim ne arkadaşlar? Ağırlığım olacak arkadaşlar. Geri kalan sabit olacak. Yani yüzey alanımı sabit tutacağım. Bakacak olursak arkadaşlar iki şekilde yüzey alanını sabit tutmuş ve ne yapmış arkadaşlar? Bakın burada ağırlıkların her birine G dersem üstüne bir ağırlık G daha eklemiş. Yani ne yaptı? Ağırlıkla ilişkisini araştırdı. Şimdi gelelim üçüncüye. Birinci deneyde birim yüzeye etki eden dik kuvvet araştırılmış. Şimdi arkadaşlar aslında birim yüzeye dik kuvvet neydi arkadaşlar? Etki eden dik kuvvet basınç değil miydi? E basınçsa arkadaşlar burada zaten birinci düzenekte neydir arkadaşlar? Aynı şekilde ikinci düzenekte de bu bir basıncı araştırmadır arkadaşlar. Yani burada bir basınç söz konusu. Otomatikmen üçüncü ifademiz de doğru olmuş olacak. Ve cevabımız ne olacak arkadaşlar? C seçeneği olmuş olacak. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.